Kanak, Koyal!
Aman Tanrım.
Baba?
Kahraman amca.
De baba. Rajeev nasıl, iyi mi? Zerdeçal getirdim. İzin ver yarana süreyim. Çok mu kötü?
Benim bu sihirli değneğe ihtiyacım yok ki. Babam beni her şeyden korur. Babam beni kurtarır. Tıpkı bugün beni ve Koyal'i kurtardığı gibi, Süpermen gibi yani. Ben artık hiçbir şeyden korkmuyorum.
Sana söz veriyorum, her an, her saniye, her yerde yanında olacağım. Yakınında olacağım ve bugün seni nasıl kurtardıysam hep kurtaracağım.
Anne?
Evet.
Ben de sürebilir miyim?
Evet, evet. Sürebilirsin.
Baba, canın acıyor mu?
Acıyordu ama şimdi iyi kızım, merak etme.
Koyal, babam bizi nasıl kurtardı gördün mü? Tıpkı süper kahraman gibiydi.
Ben senin babanım.
O benim de babam.
Koyal.
Özür dilerim anne. Ağzımdan kaçtı.
Senin baban mı?
Evet Kanak. Ben Koyal'ın de babasıyım. Bunu daha önce bilmiyordum ama şimdi biliyorum kızım. Sen nasıl benim kızımsan, Koyal de benim kızım. Ben hem senin babanım hem de Koyal'ın babasıyım.
Kanak kızdın mı?
Koyal benim kardeşim. Koyal benim kardeşim. Koyal benim kardeşim.
Kanak benim kardeşim, Kanak benim kardeşim, Kanak benim kardeşim, Kanak benim kardeşim, Kanak Koyal kardeşler, Koyal Kanak kardeşler.
Koyal Kanak kardeşler. Koyal Kanak kardeşler.
De baba, bütün bunlar Tanrı'nın yardımıyla oldu.
Evet kızım.
Bir şey söyleyebilir miyim de baba?
Hadi söyle.
Acaba evde bir tören yapabilir miyiz? Ne dersin? Yani bir tören yapsak diyorum.
Sen ne diyorsun? Bundan daha büyük bir mutluluk olabilir mi? Tabii ki büyük bir tören yapalım, tabii.
Ciddi misin?
Evet.
Her şey karıştı. Ama bu nasıl olabilir? Koyal'ın Rajeev'in kızı olduğunu Rajeev nasıl öğrendi ki? Ve eğer Kanak'ın, Kuhu'nun kızı olduğu ortaya çıkarsa, işte o zaman buradaki işim tamamen biter.
Anne, anne hadi bizimle dans et hadi.
Evet anne, hadi dans edelim.
Hadi hadi.
Hadi o zaman hadi.
Anne kız gibi yani.
Birlikte dans edelim.
Hadi. Evet doğru.
Ah Tanrım, bu evi Hansini'nin gölgesinden koru.
Yeter, yeter, tamam. O kadar zıplama.
Ne oldu anne?
Yaran hala iyileşmedi. Bak dikişlerin açılacak sonra. Yapma, dur, dur yapma.
Anne!
Tamam.
Sanki hiçbir şey olmamış gibi hissediyorum bak. Sanki hiç yaralanmamışım gibi. Kızlarımın gelişiyle hepsi iyileşti.
Ah Kuhu kızım bugün çok mutlu. Dur kızım. Baksana. Baksana eve gitmek için can atıyor. Hadi. Hadi onu evine götür. Hadi çabuk ol.
Evet evet. Hadi Rajeev, hadi çabuk gidelim.
Hadi.
İzin verin.
İzin verin girelim.
Girebilir Tamam, hadi çabuk.
İzin verin girelim. Hadi, Hadi içeri girmek istiyoruz.
Hadi.
Hadi. Bırakın da içeri girelim.
Hayır, izin verin lütfen.
Hadi.
Hayır.
Lütfen izin verin.
Hayır diyorum.
Hadi geçelim artık.
Hey! Hey! Sen kimsin?
Töreni kim yapacak?
Bu sefer bu evin iki perisi yapacak.
Yaşasın!
Baksana anne. Kuhu abla Kanak'a öyle bir davranıyor ki sanki sadece Koyal'ın değil, Kanak'ın da annesi gibi. Değil mi anne? Onları böyle mutlu görmek çok güzel bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.